Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden efsanevi, bombastik, inanılmaz, çılgın, deli dolu bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bu video gerçekten inanılmaz çılgınca olacak ve mutluluk dolu bir video olacak, haberiniz olsun. Başından uyarayım, aşırı mutluluklu ve eğlenceli bir video olacak. Yani her şey içerir bu video abicim. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni başlamış dostlarımız, pro dostlarımız, orta halli dostlarımız nasıl kolay bir şekilde elmas kasabilir onu göstereceğim dostum. Yani şu madende gidip kasılmayacağız, haberiniz olsun. Tabii ki de Jaack Bey'in gizli tarifleriyle, gizli teknik ve taktikleriyle birlikte kasılacağız, haberiniz olsun. Yani gerçekten çok kolay olacak, sizleri yormadan kolay bir şekilde elmasınızı nasıl katlayabileceğinizi göstereceğim abi. Gerçekten çok kolay. Ya bak dostum, bir saatim var. Bu oyunda kasılmak ve bir huge pet almak istiyorsun. Yapman gereken tek şey aşağıdaki kırmızı butondan Jaack'in kanalına abone olmak, yanındaki bildirim zilini tüm bir şekilde açmak, yorum yapıp like atmak. Abicim zaten en kötü bu videoyu iki yüz like'ı geçirirseniz sizlere ben bir huge pet hediye ediyorum abicim. Daha ne olsun abi, zaten videonun sonlarına doğru da bir kelime söylüyorum. O söylediğim kelimeyi de yorumunda kullanırsan ve yaptığın yorumun sonuna da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük beş milyon, maksimum da on milyon arasında diamond atıyorum. E dostum yani daha ne olsun. Yani diyelim ki buradan ortalama sekiz milyon diamond'ını benden kaptın dostum. E şimdi gösterdiğim taktiklerle sekiz yüz milyon diamond, e bir milyar diamond, sekiz milyar diamond yapabileceksin. Gerçekten çok kolay ve sizleri yormayacak. Bu arada gerçekten videomuzu geçmeden önce, taktiklerimizi geçmeden önce şöyle sizlere giftlerin son durumunu da göstereceğim. Ben bunları yani görmüş olduğunuz gibi en düşük rep değeri bir nokta altmış yedi, maksimum iki nokta sıfır dört. Ben bunları görmüş olduğunuz gibi nasıl iki nokta dörde sattım onları göstereceğim dostum. Bunu da göstereceğiz. Yani bu Easter Gift'in son piyasa değerini görmüş olduğunuz gibi dostum. Yani dün daha da düşüktü aslında ama ben bunu iki nokta dört beden satmayı başardım. Yani istesem daha da fazlaya satardık ama çok da gerek yok. Yani piyasayı yükseltmek amaçlı bu şekilde satıyoruz. E tabi dostum Jaack taktikleriyle birlikte aşırı kolay bir şekilde kasılmayı göstereceğim. Fakat ondan öncesinde abicim gerçekten beni aşırı mutlu eden bir olay daha mevcut. Uzun zaman sonra sonunda ikinci katıl üyemiz geldi. Zaten beklediğim bir dostumuzdu çünkü gerçekten oyun içinde olsun, oyun dışında olsun aşırı ama aşırı büyük desteklerde bulunan H Z D alttan tire sıfır sıfır bir dostumuz, yani Jaack B R'de katıl üyesi oldu dostum. Gerçekten ama gerçekten dostumuza çok teşekkür ediyorum. Zaten ekranda da şu anda görüyorsunuz. İki katıl üyemiz olmuş olmakta dostum. Jerry Orhan ve Tovay alttan tire B R'de, yani diğer adıyla H Z D alttan tire sıfır sıfır bir, hangisini söylemeyi tercih ederseniz fark etmez. Dostumuz aramıza katıldı, V I P oldu. Gerçekten ama gerçekten tekrardan iki katıl üyemizde, iki dostumuza da çok ama çok teşekkürler. Şimdi bunları da söylediğimize göre ekranda da sizlere katıl üyelerimizi de gösterdiğimize göre şimdi videomuza geçebiliriz. Fakat öncesinde gel süt şimdilik top top top. Şimdi dostum ilk başta bakın sıfırdan anlatacağım. Sıfırdan kolay bir şekilde kasılacaksınız abicim. E geliyorsunuz şu rank reward'ınızı alıyorsunuz. Hiçbir şey almazsanız şu rank reward zaten sizlere beş yüz k veriyor. Yani şu gerçekten Diamond Mine'dan daha da fazla veriyor. Acaba güncelleme yaptılar mı, Değişiklik var mı ona da bakacağım birazdan ama hiç sıkıntı yok. İkinci yerimiz bakın abicim, Daycare'den geliyorsunuz, alıyorsunuz, gerçekten çok kolay bir şekilde buradan katlayabilirsiniz abicim. Claim all dediğimiz zaman on bir milyon diamond burada cepte. Yani sizlere bu kadar vermeyebilir ama bir milyon diamond bir milyon diamond'tır, bunu kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yani çünkü bir milyon diamond'la ne yapabileceğinizi göstereceğim az sonra. Şimdi petlerimizi hızlı bir şekilde buraya koymuş bulunmaktayız abicim. Bakın bunları yaptıktan sonra yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, biliyorsunuz ki dostum easter egg'leri hala kalkmış değil. Gelip buradan egg kasabilirsiniz. Buradan diyeceksiniz ki dostum bu bize nasıl elmas kazandıracak? Yani bu sizlere gerçekten milyarlarca elmas kazandıracak. Yapmanız gereken tek şeyi söylüyorum dostum. Diyelim ki okula veya işe gideceksiniz. Çoğunuz okula gidiyor muhtemelen. Okula gittiğin zaman dostum, okula gideceğin zaman diyelim ki dostum sabah uyandın, tamam mı? Modunu yakaladın, güneşini yakaladın falan böyle. Kahvaltını ettin, geliyorsun şuraya. Şöyle ekranını ayarlıyorsun dostum. Bak ekranı kolay bir şekilde ayarlıyorsun. E butonu çıktı. Auto clicker'ını açıyorsun. E'nin üstüne getiriyorsun. Otomatik bir şekilde kendisi tıklıyor ekrana. Sen okuldan gelene kadar kendi kendine buradan egg açıyor dostum. Egg'lerin içinden de huge pet çıkarsa ne mutlu sana. O huge pet'i gidiyorsun Trading Plaza'da satıyorsun. Bakın bu A F K bir şekilde elmas kasma taktiğidir dostum. Zaten bu yumurtanın şansı da bayağı bir arttırıldı. Yani görmüş olduğunuz gibi iki adet huge pet mevcut. O yüzden dediğim gibi A F K bir şekilde okula gittiğiniz zaman burada kasılmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Tamam, şimdi ilk taktiklerimizi gösterdiğimize göre ikincisini göstereceğim. Gerçekten çok kolay. Şöyle şu hediyelerimizi falan da alalım da dostumuzda bir şekilde. Bu arada dostum açıklamadaki kısımdaki Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Gerçekten yakında böyle her gün orada çekiliş yapacağım dostum. Yani event pet'i, exclusive petler falan dağıtacağım. Hani böyle değerli event peti olur. Ondan sonra exclusive petler falan olur dostum. Onları dağıtacağım, haberiniz olsun. E siz de bu çekilişlerden, dağıtımlardan yararlanmak istiyorsanız Discord'umuza katılabilirsiniz. Şimdi dostum hızlı bir şekilde Diamond Mine'ımıza da bakalım. Yani bir madene de bir bakalım ne var ne yok diye. Selam TikTok, ne var ne yok. <laughs>
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Jaack dostum gerçekten bugün komik tarafından uyanmışsın. Yani bayağı komik şakalar falan. Bu arada burası dostum diyor ki Pet Overlord rankına ulaşman lazım. Sonrasında da büyük petini sileceksin falan. Gerçekten boş iş. Yani Preston abimiz yapmış yine yapacağını. Şimdi hızlı bir şekilde burada bir değişiklik var mı yok mu ona bakacağım da dostum premium serverlarda yapamıyormuşuz. O zaman hızlı bir şekilde hardcore moduna bir girelim. Ve tekrardan selamun aleyküm dostum. Şimdi geliyorsunuz buraya. Şimdi buraya tekrardan geldik, bir bakmak istiyorum ne verdiğine. Çok bir değişiklik yok sanırsam. Yaklaşık yedi yüz falan veriyor abicim. sekiz yüze yakın veriyor. Yani Preston abicim gerçekten inanılmazsın. iki K falan veriyor. Şöyle abicim bir dakika, yüz x'li bir şey aldık dostum. Buradan yüz K falan vermesi gerekiyor. Yani kötü. yetmiş otuz kırk K. Anladım abi. Anladım Preston'cim. Sen buradan gerçekten insanların diamond kasabileceğini falan mı düşünüyorsun? Bak map'te kimse yok. Gerçekten inanılmaz. Yani kimse yok ya. Hani hiç kimse gelip burada uğraşmıyor bile dostum. Çünkü gerçekten uğraşılacak bir şey değil bu. Şimdi sizlere göstereceğim taktiği yaparsanız gerçekten çok daha iyi olacak. Yani şuna bakar mısın abicim? Hiçbir şey aradığı yok. Boş boş şeyler vermeye devam ediyor. Şimdi bakın abicim gerçekten efsane bir taktik göstereceğim. Hızlı bir şekilde Trading Plaza'mıza bir ışınlanalım dostum. Normal modumuza bir gidelim. Ve selamun aleyküm mekanımıza gelmiş bulunmaktayız. Dostum bakın gerçekten inanılmaz kolay bir taktik. Ve bu taktikle birlikte günde milyarlarca kasılabileceksiniz. Yani katlaya katlaya bildiğiniz elmasınızı artıracaksınız. Nasıl mı yapacaksınız dostum? Hızlı bir şekilde gösteriyorum. Önce gideceksiniz plaza plaza biraz dolaşacaksınız. Piyasaları az çok öğreneceksiniz. Kendi kafanıza yazacaksınız. Mesela dostum adam burada yüz milyona görmüş olduğunuz gibi Party Tiger satıyor. Bunu yüz milyona alıp yüz yirmi, yüz ona satmaya çalışacaksınız. Böyle on milyon on milyon, yirmi milyon yirmi milyon kasılacaksınız dostum. Mesela buraya geliyorsunuz, bakın adam şunu on sekiz trilyon gücünde Easter Yeti'yi yetmiş milyona satıyor. Siz bunu alacaksınız, yetmiş beşe koyacaksınız, seksene koyacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bakın millet nasıl oluyor. Bak bunu kırk milyon aldın, altmış milyona koy dostum. Yani gerçekten dostum bu şekilde inanılmaz kasılacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Yani ucuz bulduğunuz, ucuza aldığınızı düşüneceğiniz şeyleri hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Farklı bir serverda, farklı bir yerde gidip üstüne beş on koyarak satıyorsunuz. Gerçekten bakın abicim, ne kendinizi yormuş oluyorsunuz, ne gidip egg açıp çıkardığınız petleri füzleyip falan gelip burada satmakla uğraşıyorsunuz, ne de başka bir şey yapıyorsunuz. Bu taktik dostum biraz üşengeç dostlarımız ve hızlı bir şekilde kasılmak isteyen dostlarımız için gerçekten birebir. Yani gerçekten dostum sizler de bu şekilde kasılabilirsiniz. Aşırı ama aşırı kolay. Yani görmüş olduğunuz bakın maksimum piyasa değeri iki nokta on bir milyar olan Easter Gift'ini bile ben iki nokta dörde sattım. Hatta dün daha da düşüktü. Maksimum bir nokta yedi falandı. Ben ona rağmen iki nokta dörde sattım. Yani dediğim gibi ucuza bulup alırsanız eğer üstüne üç beş bir şey katarak kolay bir şekilde satabilirsiniz. Bu taktiği kesinlikle ama kesinlikle uygulayın. Yani kesinlikle etkisini göreceksinizdir. Kesinlikle sattığını göreceksinizdir dostum. Hatta hani A F K falan kalarak kasılabiliyorsunuz. Bildiğiniz A F K kalarak bunda da elmas kasabilirsiniz. Arada bir oyuna bakın, zıplayın falan. Sonrasında elmasınız gelsin. Görmüş olduğunuz gibi dostum ben bu bottan altı yüz altmış milyar kastım. Yani sizler de bu şekilde kasabilirsiniz. Yani gerçekten taktik bu kadar basit dostum. Uygulaması da sizlere kalmış. Yani gidip pet füzlemekle falan uğraşabilirsiniz. Oradan yaptığınız tüm kar sizlere kalır. O ayrı bir şey ama bu şekilde de üç beş bir şey üç beş bir şey dostum diyerekten gerçekten inanılmaz rakamlara ulaşıyorsunuz. Sonrasında daha da büyük pahalı şeyler alırsınız ve bu şekilde katlarsınız, haberiniz olsun. Gerçekten dostum inanılmaz kolay ve herkesin yapabileceği bir taktik. Yani on milyon olsun beş milyon olsun gene ucuz bir şey bulursun ve onu aldıktan sonra pahalıya satabilirsin. Bu arada şuna bakar mısınız dostum, adam Easter Gift'ini iki nokta beş milyara satıyor. Bak dostum adam burada yirmi beş milyona satıyor. Ben de hızlı bir şekilde alacağım. Dostum alamıyor muyuz? Gerçekten inanılmaz. Bir beş saniye beklememiz gerekiyormuş. Ben bunu yirmi beş milyon alıp yüz milyona satarım en kötü dostum. Hızlı bir şekilde alıyorum. Yani beş yüz milyarım var ama görmüş olduğunuz gibi yani beş milyon beş milyondur, on milyon on milyondur, bu şekilde kasılabilirsiniz. Yani ben bu şekilde kasılıyorum dostum kolay bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi geliyorsunuz. Plaza plaza dolaşıyorsunuz. Ucuza satan insanlar illaki oluyor. Ucuza satanlardan alıyorsunuz abicim, pahalıya veriyorsunuz. Yani gidip de çok da pahalıya satmaya çalışmayın, kimse almaz. üç beş bir şey üç beş bir şey satarsanız üstüne koyaraktan güzel bir şekilde kasılırsınız dostum. Abi adam hala koymaya devam ediyor. Yani biz aldıkça adam katıyor falan, hızlı bir şekilde biz de almaya devam edelim. Evet dostum, yani lafımızın üstüne de burada denk gelmemiz gerçekten çok iyi oldu. yirmi beş milyona ben bayağı bir aldım. Adam hala koymaya devam ediyordu fakat yani bizim de videoyu devam etmemiz gerekiyor dostum. Sonrasında ben alışverişimi yaparım, sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz yirmi beş milyona almış olduğum Easter Yeti'yi ben elli milyona satsam aldığım fiyat kadar kar etmiş olacağım dostum. Gerçekten ama gerçekten küçük gözükebilir fakat yani bu çok fazla aldığınızda, çok fazla vurduğunuzda büyük bir rakam oluyor ve bu da bizim işimize gelmiş oluyor dostum. Aa abicim yeni ekten var, ne kadara satıyor? on bir B'ye satıyor. Açıkçası bir tane de almak istiyorum ya şundan. Bir tane de almak istiyorum, sizlere açmak istiyorum. Hızlı bir şekilde bir tane alalım o zaman, sonra da videoyu bitirelim. Fakat öncesinde hızlı bir şekilde bir tanesini alıyorum dostum. Aldım, on bir milyar verdim. Gerçekten inanılmaz abicim. Gizli kodumuzu da söylüyorum. Gizli kodumuz B R D B R D kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorumun sonuna da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük beş milyon maksimumda on milyon arası diamond atıyorum dostum. Dediğim gibi dostum, elması kazanmak istiyorsan yapman gereken tek şey B R D kelimesini geçirmek. Yani kodluyorum abicim, Bursa'nın B'si, Rize'nin R'si, Denizli'nin de D'sini geçirdiğiniz zaman yorumunuzda sizlere en düşük beş milyon maksimumda on milyon arası diamond atıyorum abicim. Tek yapmanız gereken B R D kelimesini geçirmek ve Roblox adınızı yazmanız. Bu kadar basit. Bu kelimenin anlamı da ne diye soracak olursanız yeni katıl üyemizin nickinden bir parça. E dostum, yeni katıl üyemiz olur da biz onun adını geçirmez miyiz? Bu da Jaack'in şekli diyelim dostum. Hızlı bir şekilde şimdi eggimizi açalım. Bak dostum, kesinlikle kötü bir şey çıkacağından eminim zaten. Yani umarım en azından güzel bir şey verir diyeceğim de kötü bir şey verecek abi. Ne olursun güzel bir şey ver. Oyuncum bak, hazır katıl üyemiz gelmiş, hazır her şeyimiz var. Yani güzel bir şekilde bunu da taşlandırabiliriz. Ne olursun dostum, hadi bakalım. Hadi bakalım abicim, ne olursun, hadi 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 abi, ne olur. Abicim ne olursun. Abi hadi. Evet. Yani gerçekten inanılmaz sanırsam bu arada en zor çıkanından verdi. En zor çıkan Exclusive'den verdi sanırsam. Bir bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Evet abicim, yüzde on üç çıkma oranı olandan verdi. E bu da güzel, biraz daha zorlasak demek ki güç peti çıkartacakmışız. Yani şöyle bir tipine de bakmak istiyorum açıkçası. Yalnız gerçekten güzel gözüküyor abi, şuna bakar mısınız? Parlıyor falan. İnanılmaz tatlış gözüküyor kendisi. Yani bunun huge petini alabilirim muhtemelen. Bir bakmak istiyorum huge peti ne kadar bunun. Abicim adam huge redstone cat'i kırk beş milyara satıyor. Bu ilerleyen zamanlarda düşer ve ben bunu alabilirim çünkü gerçekten çok güzel gözüküyor. Benim bayağı hoşuma giden bir huge pet oldu bu. Yeni gelen eggimizden de açtığımıza göre şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş dostum. Şimdi hızlı bir şekilde siz değerli takipçilerim bana atmış olduğu giftlere bakacağız. Ve selamun aleyküm, elli üç adet giftimiz varmış. Yiğit Devrim altı yüz on bir abi adamsın deyip parti aksot atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum. Asıl adam sizlersiniz. Çok ama çok teşekkürler hediyelerin için. Madara dostumuz yani Kerem Pro altı yüz on dört abi uzun zamandır yoktum yazmış sanırsam, taşındım falan yazmış. Bir şeyler daha söylemiş ama oralara çıkmamış. Seviliyorsun demiş. Gift atabilir misin demiş. Dostum yorumlar kısmında hatırlat. Sana atarım. Sıkıntı yok. Hediyen için de çok ama çok teşekkürler. İrfan Nedim dostumuz da güzel güzel hediyeler atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum. Hacı Arif Yavuz iki beleş demiş ve bizlere error log göndermiş. Teşekkürler dostum. Gohat dostumuz artık arkadaş ekle kral yazmış. Dostum arkadaş ekleme muhabbeti şöyle. Ya üç pet atan arkadaşlarımızı ekliyorum ya da katıl üyesi olan arkadaşlarımızı ekliyorum. Çünkü gerçekten çok fazla arkadaşlık isteği var. Gohat dostumuz petler atmaya devam etmiş. Hasim Mehmetov iki yüz bir dört trilyon gücünde pet atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum. Ümit Efe yedi. Ben de yorumu Ümit Efe Çelebi yazmış. Dostum ne dediğini anlamadım ama hediyen için çok ama çok teşekkürler. Galaxy dostumuza ortalıkta yoktun dedik ve kendisi görmüş olduğunuz gibi ortama giriş yapmış. otuz bir milyon diamond'da giriş yapmış dostum. Çok ama çok teşekkürler. Selam millet demiş. otuz bir milyon diamond atıp pet atmış abicim. otuz bir yazmış. otuz bir yazıp yüz otuz bir milyon diamond atmış. Sıcı sıcı döve teşekkür ediyoruz. Yani ortama geri dön dedik. Adamın geri dönüşü de bu şekilde oluyor. Yani her efsanenin bir geri dönüşü oluyormuş derler dostum. Bizim efsanenin geri dönüşü de otuz bir oluyor. E bize de dostum sıcı sıcı demek düşer. Biz de dostumuza sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz.
Bayağı bir hediye atmış kendisi, gerçekten inanılmaz. Kral Yaso bir iki üç dört videoda al demiş. otuz bir milyon diamond atıp kırk iki trilyon gücünde pet atmış. Teşekkürler dostum hediyen için. E, ve videoda da aldım, haberin olsun. Yani şu an bunu izliyorsundur, videoda aldım. Teşekkürler, <laughs> gerçekten inanılmaz abi. Anox Roblox bin dört yüz elli iki yani Enes dostumuz seviliyorsun demiş. Hardcore petlere atmış güzel güzel dostum, çok ama çok teşekkürler. Zekeriya dostumuz on iki trilyon gücünde pet atmış. Mikey Reis yedi yüz yetmiş yedi k diamond atmış. yedi yüz yetmiş yedi aldım, kabul ettim, teşekkürler dostum. Mikey Reis durmamış, elli bir milyon diamond atmış, çok ama çok teşekkürler. Durmamış, güzel güzel petler atmaya devam etmiş dostumuz. Gerçekten inanılmaz. Dostumuz gerçekten bayağı pet atmış. Bayağı bayağı atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum. Yani bayağı bir döktürmüş. Bu kadar artık aynı şeyleri yapmaktan bıktım demiş. Oyunu bırakıyorum demiş. Ve dört milyar atıp Marshmallow Agony atmış dostum. Gerçekten oyunu bırakmana üzüldüm. Yani aslında oyundan çok da bir şey beklememek gerek dostum. Hani zaman geçirmek olarak yani artık zevk vermiyorsa orasını bilemem ama hani böyle çok da bir şey beklemenize gerek yok açıkçası. Hani birkaç saatinizi geçirmek olarak bakın oyuna bence. Ama oyunu bırakmana üzüldüm açıkçası. otuz bir K diamond atmış, sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz dostumuza, gerçekten inanılmaz. Tüm hediye atan, gift atan arkadaşlarımıza çok ama çok teşekkürler. Buraya kadar izleyen, gift atan, yorum yapan, like atıp abone olan arkadaşlarıyla video paylaşan tüm dostlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Bir sonraki efsanevi, bombastik, inanılmaz videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch, watch out. Jack, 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 Samurai Jack. Jack, Jack, Jack.